Merhaba arkadaşlar. Ops, ne oluyor ya? Aa, ne yaptın Atlas? O ses ne? İnanamıyorum Atlas.
Ya bu neden çalışmıyor?
Çalışıyor anneciğim, burada dursun. Hı.
Bu neden?
Atlas'cığım, bu kutunun içerisinde neler var biliyor musun?
Atarım.
Açalım, arabalarına bakalım. Hadi. Dur yardım edeyim sana, bekle. Şimdi buradan Atlas'ın bir sürü Hot Wheels'ı çıktı. Bu arabaların hepsini açacağız, tamam mı anneciğim seninle? Hadi gel ilk önce şöyle dizelim. Arkadaşlarına gösterelim. Ters koydum. Şöyle düz yap anneciğim. Hı. Sen de bana yardım et.
Evet, içine getir. Benim içinden nerede?
Hadi gel dizelim ilk önce arabalarını. Bunların şimdi hepsini açalım, tamam mı anneciğim?
Benim içinden nerede?
Atlas bak, Batman araba almış baban yine sana. Batman'e veririz bunu.
Ama benim içinden nerede?
Bilmiyorum. Hadi gel bakalım. Evet, şimdi biz arabalarımızı açıyoruz arkadaşlar.
Bak. Bak.
Atlas, önce hangi arabayı açalım anneciğim?
Bunu.
Aynısını mı açalım?
Hı hı.
Hadi gel açalım aynısını.
Atarım, atarım.
Açıyorum, hazır mısın Atlas?
Aa,
Açtım.
bu ne ya?
Aynısı.
Atarım, atarım.
Al bakalım aynısını.
Alayım.
Çöplerimizi de kutuya koyalım. Aynısı. Şimdi hangisini açalım anneciğim?
Hmm, bunu ikisinden atalım.
Tamam, onun da kesin aynısı var.
Nerede ikisi?
Getir bakalım.
Getirdim.
O onun aynısı mı? Hayır. Aa, evet aynısı <laughs> Atlas. Açıyorum.
Aç!
Atlas babana söyle, bana aynı arabaları alma babacığım de. Tamam mı anneciğim?
Bana
Ay açamadım ya. Şimdi hangisini açayım anneciğim?
He. Bunu ikisinin.
Onun da mı aynısı var Atlas? Sen açabilir misin?
Atayım.
Aç bakalım. Dur bekle, yardım edeyim. Önce şuradan anneciğim bak gel. Buradan açacaksın, tamam mı?
Tamam.
Al aç bak, açtım. Çıkar sen de. Tut şuradan bak, buradan tutup çıkartabilirsin. Dur.
Sırada böyle bir arabamız var ama Atlas bunun aynısı yok sende bak. Bundan başka yok, bu tek. Hepsini açıp göstereceğim şimdi. Arkadaşlar biz Atlas'ın arabalarını böyle dizdik. Hepsi o kadar güzel ki.
Evet, beni de çek.
Şimdi sen de mi çekeyim anneciğim?
Hı hı.
Sen çok tatlısın.
Evet. Ben benim çıkan hatırladım.
Sen benim kucağıma oturacaksın. Arabaları çekelim beraber.
Beni de çek.
Evet, aynı olan arabalarımızı Atlas'cığım buraya dizeceğiz. Tamam mı anneciğim?
Evet. Bunların neredeler?
Şimdi onların aynılarını da bulacağız. Bakalım kaç tane aynı arabamız varmış Atlas'cığım.
Barbie arabaların
Arkadaşlar Atlas aynısından bir tane buldu. Hadi anneciğim buraya dizebilirsin onu o zaman.
eşeği.
İyiyim, sen nesinsin aynı araba?
Benim gözümü korkmuş.
Aferin sana Atlas'cığım. Hadi şimdi sıradaki arabalarımızı bulalım, tamam mı tatlım?
Tamam. Tamam.
Hayır bak burada burada. Buralarda bir yerde var o arabanın aynısından. Bul bakalım. Bir bak arabaya hangi araba?
Burada.
Aa aynısı. Hadi onu da koy anneciğim, otoparka diz.
Burada tep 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 diyeceğim.
Evet çok güzel.
Bunu buraya koyuyorum.
Onu oraya koyalım. Şimdi ben başka aynı arabalara bakayım nerede var. Ee, Atlas bunun aynısı nerede? Bunu da bulur musun?
Tamam bulayım.
Hemen bul anneciğim.
Hmm. Nerede?
Nerede acaba ya?
Nerede araba? Hmm.
İyice bak bence.
Burada.
Evet, bravo Atlas'a. Hadi onu da koy otoparka.
Hepsini koyayım.
Hepsini koy. Atlas. Atlas'cığım. Bir tane daha aynı arabamız var. Bunun aynısı nerede anneciğim, bulur musun? Lütfen.
Tamam.
Bekliyorum. Nerede acaba?
Burada.
Evet, aynı araba onlarda anneciğim.
İkisi nerede?
Aynısı nerede onun anneciğim bilmem. Bul bakalım. Buralara da bak. Belki buralardadır.
Kardeşim abim.
Buradayım, buradayım. Gel görürsün.
Nerede?
Göremedin mi anneciğim hala?
Göremeyim.
Aa, ben görüyorum.
Nerede?
Bilmem.
Nerede dedesi?
Nerede görüyorum? Gel bul bakalım.
Burada.
<laughs> Buldun mu? Aferin sana.
Arkadaşım yine buldum.
Teşekkür ederim arkadaşım beni bulduğun için. Hadi onu da otoparka park et.
Hem paket.
Bu sefer ben mi park edeyim?
Hı hı.
Tamam, ver bakalım.
Evet.
Aynı arabalarımızın hepsini otoparka park ediyoruz biz. Aa, Atlas'ın dedesinin aldığı arabalar.
Evet.
Vay be.
Habe.
Atlas çok güzel oldu. Bakalım başka var mı?
Vay be.